60 yıl öncesinde durduğu, efsanelerin fısıldandığı bir ada, Küba. Bir elinde puro, diğerinde devrim ruhu. Burası sadece eski Amerikan arabaları ve rengarenk sokaklardan ibaret değil. Yaklaşık 11 milyonluk bu küçük ada ülkesi, dev bir ruh taşıyor. Şaşırtıcı olan şu, Küba, dünyanın en başarılı sağlık ve eğitim sistemlerinden birine sahip. Her şey ücretsiz ve herkese eşit. Peki, halkın yaşamı nasıl? Dışarıdan bakıldığında zorlayıcı görünen ekonomik ambargolara rağmen, Kübalılar bir şeyi çok iyi başarıyor, hayattan keyif almak. Gelir eşitsizliği yok denecek kadar az. Ev kiraları düşük, temel gıda ve ihtiyaçlar karneyle karşılansa da, teknolojiye değil, insana yatırım yapıyorlar. İnanç konusuna gelince, resmi olarak laikler ama sokaklarda Katoliklik ile Afrika kökenli Santería dininin izlerini yan yana görebilirsin. Bu, Küba kültürünün ne kadar zengin ve sentezleyici olduğunun en güzel kanıtı.